ÇAYKUR kotayı altı yüz kilo açıkladı. Mayıs ayı için gerçekten güzel bir kota. İnşallah bunu e, tamamını doldurmaya çalışacağız. E, bizim üreticilerimize önerimiz, kampanya açılır açılmaz herkes çayını toplamaya başlasın. E, muhtemelen izdiham olacak. Onun için ne kadar erken çaylığa girersek, toplamaya başlarsak hem kalitemiz artar hem de sıkışıklığa mahal vermemiş oluruz. E, il dışındaki üreticilerimizi derhal buraya davet ediyoruz. on yedisinden sonra büyük bir ihtimalle normalleşmeye geçilecek. Bütün üreticilerimiz on yedisinden sonra yola çıksınlar. Çünkü çayımız gerçekten olgunluğa erişti. iki üç gün içinde e, toplamaya e, hazır hale gelecek. Yani yirmisinde bütün üreticilerimiz çaylıkta olması lazım. Ki Mayıs ayında e, çayın belini kıralım derler ya, bunu kıralım ve izdihamı mahal vermeyelim. Fiyatın düşmesini de önleyelim. Yaklaştı. Çok iyi şu. Bunun şapkasını takmışsın. Ya şey, ceza şapkası mı? Şu bunları. Düştü. Gençler çaylığa indi.
Çıkmıyorsun ki boş yere niye geldin?
Ya çek eyle beni, çek eyle, yaylama eyle beni.
İnsanlar.
Bak tam şeyde. Arkadaş İran'a mı gidiyoruz, bu nedir ya? Maşallah. Orijinal ha. üç bin, üç bin beş yüzde Çaykur'un üç bin beş yüzde alım yerisi var.
otuz lira para verdik ha. Burada çıkar ya bu. Adam emekli olmuş. Alın yerine.